Bir başka cinayet, artık cinayet olduğu tescillendiği için bunu böyle söylüyorum. Güllü, ne olduğu merak ediliyordu. Günlerdir konuşuluyordu. Mesajlar, iddialar, kaçış planları hepsi ortaya çıktı. Şarkıcı Güllü'nün şüpheli ölümünde sır perdesi hemen hemen ardına kadar aralanmış gibi gözüküyor. Çünkü TÜBİTAK olay gecesine ait ses kayıtlarını temizledi. O derindeki seslere ulaştı. Rapora göre Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter'in annesi için cinayet planı yaptığı belirleniyor. En sevdiği şarkıyı açıp odaya çağırıyor. Sonrasında odadayken bir kargaşa, seni atacağım şimdi diyor. Bu şekilde seslendiği var ses kaydında. Daha sonra pencereden aşağı ittiği, ardından da hadi görüşürüz bay bay dediği ortaya çıktı.
Güllü'nün şüpheli ölümü cinayet soruşturmasına dönüştü. Kızıyla arkadaşı yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalandı. TÜBİTAK ses kayıtlarını da inceledi. Tuğyan Ülkem Gülter'in Güllü'yü seni atacağım şimdi diyerek aşağıya ittiği ve ardından hadi görüşürüz bay bay dediği ortaya çıktı. Sanatçı Güllü Tut, kamuoyunda bilinen adıyla Güllü, Yalova'daki evinin penceresinden düşerek hayatını kaybetti. Güllü düştü mü yoksa aşağıya mı itildi sorusu gündemden bir türlü düşmedi. Ortaya çıkan görüntüler üzerine soruşturma derinleştirildi. Ekipler cinayet şüphesi üzerinde durdu. İddiaların odağındaki şüpheliler olay sırasında aynı odada bulunan Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter'le arkadaşı Sultan Nur Ulu'ydu. Ancak ikisi de suçlamaları reddetti.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Annemin de bunları konuşanlara hakkını helal etmediğine eminim.
Savcılık dosyasına giren ses kayıtları olayın seyrini değiştirdi. TÜBİTAK'ta yapılan incelemede atacağım şimdi seni sözünün Gülter'e ait olduğu belirlendi. Gülter'le arkadaşı Ulu yüksek oranda alkol alan Güllü banyoya gittikten sonra penceresi yakın olan odaya gidip pencereyi açtı. Daha sonra Güllü'nün her duyduğunda severek oynadığı roman havası Malkara müziğini açtı. Müziği duyan Güllü odaya girdi.
Herkes tamam mı? O ne lan?
Dakikalar sonra Güllü pencereden aşağıya düştü. İddiaya göre düşme anından sonra kızının hadi görüşürüz bay bay ifadesi de kayıtlara yansıdı. İncelenen ses kayıtlarının ardından şüphelilerin kaçış planı da netleşti. İkili Büyükçekmece'de kaldıkları apartmandan valizlerle çıkarken gözaltına alındı. Şüphelilerin Gürcistan üzerinden yurt dışına kaçmayı planladığı açıklandı. Ancak avukatları o iddiaları yalanladı.
Şu hususu belirtmek istiyoruz. Benim müvekkilimin net bir şekilde bir kaçma şüphesi yoktur. Müvekkilim Barınacak yeri olmadığı için arkadaşın evine geçici süreyle gitmiştir.
Sultan Nur Ulu'nun babası Arif Ulu'nun da gözaltına alındığı belirtildi. Savcılık dosyada somut ve kuvvetli deliller bulunduğunu ve soruşturmanın tasarlayarak kasten öldürme şüphesiyle ilerlediğini duyurdu. İğneyle kuyu kazar gibi çalıştık, tüm delilleri titizce topladık açıklaması yapıldı.
Seni düşündüm sabah olmadan.
Teknik ve fiziki takip sonrası hazırlık aşamasında oldukları değerlendirilen şüpheliler Yalova Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi. Soruşturma sürüyor.